Merhaba, bu yayını yapıp yapmamayı çok düşündüm ve yapmam gerektiğine karar verdim. İnsanlara faydalı olmak niyetiyle bu yayını yapıyorum. Siz de bu bilgileri yayarsanız sevinirim. Çünkü bunları yaşamayanlar bilmezler. Bugün kanserden bahsedeceğim. Öncelikle kanser hastaları beni dinliyorlarsa hiç üzülmesinler, korkmasınlar. 4. evredekilerin bile iyileştiğini gördük. Şifa Allah'tan. Kadere iman eden kederden emin olur. Bu hadis-i şeriftir. Kanserde en önemli şey morali düzgün tutmaktır. Allah'tan ümidi kesmeyin ve elinizden geleni yapın. Kanserin nedenlerine girmeyeceğim. Yani genetik yapı çok etkili olabiliyor. Çevresel faktörler, stres, mutasyonlar genetik yapıda. Bunlar çok önemli değil. Ben asıl yeni yaşadığım bir hastamdaki hadiseyi anlatacağım. Çünkü bu şekilde birçok insana faydalı olabileceğimi gördüm. O yüzden bu yayını yapıyorum. Beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. Benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 1991 GATA, Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. 15 yılım askeriyede geçti. 26 yıl fiili hekimlik yaptım. 22 yılı, hekimliğimin 22 yılı İETT'nin Büyükşehir'in doktoru olarak çalıştım. Aile hekimi olarak çalıştım. Kurum hekimliği yaptım. Ve birçok yerin iş yeri hekimliklerini yaptım. Yani devamlı hastayla, hastalıklarla iç içeydim. 2017 yılında emekli oldum. İnsanlara faydalı olmaya çabalıyorum şu anda. Normalde sağlıklı ve uzun yaşamakla ilgili eğitimler yaparken şimdi kanserle ilgili konuyu konuşacağım sizinle. Evliyim, ikiz kızlarım var. Kızlarımdan birisi de doktor, dahiliye ihtisası yapıyor. Diğer kızım da araştırma görevlisi bir üniversitede. O da doktorasını yapıyor aynı zamanda. İşte evliyim, bizim hanım işletme mezunu. Bunlar çok önemli değil. Beni tanıyın diye kısaca anlattım. Benim hastam duktal karsinomdu, yani meme karsinomdu. 3. evrede yakaladık. Sol memedeydi. Hem sağ memede hem sol memede kitle vardı. Sağ memedeki kitle 6 santim büyüklüğündeydi yaklaşık. Sol memedeki kitle ise 4,5 santim büyüklüğündeydi. PET çekildi, efendime söyleyeyim. Ultrasonografi yapıldı ve sonuç aldık kısa sürede hastanın teşhisiyle alakalı. Sağdaki fibroadenomdu, önemli değildi. Benindi, selim tümördü. Soldaki ise kanserdi. Duktal karsinom. 3. evre dememin nedeni sol işte aksiller lenf nodlarını tutmuştu. Memede kitle vardı, sol memede. Meme başının 2 santimetre altında saat 11-12 şeyinde ve ayrıca da sternumda, yani şuradaki kemik, iman tahtası deniyor ya, buradaki kemikte bir sürü yerde tutulum vardı. Vücudun başka yerlerinde yoktu. Tabii şeyler belirlendi. Kullanılacak kemoterapik ajanlar belirlendi. Hızlı bir şekilde tedaviye başladık. Tabii bu sırada ben besin tamamlayıcılarını iyi bildiğim için Profesör Doktor Okan Yıllar Hoca ile irtibata geçtim. Farmakoloji profesörü. Çok sevdiğim birisidir. Saygı duyduğum birisiydi. Hem sevip hem saygı duyduğum birisiydi bilgisinden dolayı. Fakat bu zorlu süreçteki yaklaşımı sevgimi çok baskın hale getirdi kendisine karşı. Çok teşekkür ederim yardımlarından dolayı, bilgi yardımlarından dolayı. Hem hastamızın hem bizim yanımızda olmasından dolayı. Velhasıl biz tabii eksik de bırakmak istemiyorum bilgileri. Çünkü bu bilgiler Kanser hastaları için ve yakınları için çok önemli. Antitümöral dediğimiz tıpta, yani kitle engelleyici olan tıbbi çalışmaları yapılmış besin tamamlayıcılarını devreye soktuk. Bunlar nelerdi? İşte balık yağıydı, omega 3'tü. Immublend'ti. Orada reishi mantarından daha güçlü iki tane mantar var. Maitake ve shiitake mantarları var. Onu devreye soktuk. C vitamini devreye soktuk. Koenzimonu devreye soktuk. Arı propolisini, arı sütünü devreye soktuk. Tabii bunları devreye soktuktan sonra etkileşimler başladı. Ondan dolayı kanser hastalarına tavsiyem doktor olmayan insanlardan uzak dursunlar. Çok tehlikeli bir dönem çünkü. Yani kemoterapik ajanlar alıyorlar. Mutlaka alsınlar. Yani tıbbi tedaviyi sakın terk etmesinler. Asıl olan o. Tabii bu sırada her şekilde de tabii araştırıyoruz konuyu. Cerrahpaşa'daki hekim arkadaşlarla irtibattayız. Birçok doktor arkadaşımla irtibattayım. Yine Apiterapi Derneği Başkanı Yardımcı Doçent bizim Ali Timuçin, benim kardeşim gibidir. Onunla irtibattayım. Bizim doktor Oğuzhan'la irtibattaydık. Yani birçok kişiyle de irtibattayım bilgisi olan. Çünkü bu tür durumlarda her yere insanlar asılıyorlar. Yani oradan bilgi alayım, buradan bilgi alayım. Hani çünkü ölüm kalım meselesi zor bir durum. Ben de hastama yardım etmeye çalışıyorum. Bunlarla ilgili yan etkiler olduğunu tespit ettik. Koenzimon aralığı çok fazla, yani güvenlik marjı çok fazla verebiliyorsunuz. Ama kemoterapik ajanlarla etkisi çok bilinmiyor. Yani etkileşimi çok bilinmiyor. C vitamini karaciğerde toksik etkisi ortaya çıkabiliyor. Özellikle kemoterapi noktasında yağlı balıklardan uzak durulması gerekiyor etkileşim. Şimdi orada kullanılan, şimdi kanserin çeşidi önemli, kullanılan kemoterapik ajanlar önemli, hastanın durumu önemli. O yüzden bu söylediklerimi doktor olmayan birisi sakın hastada uygulamaya kalkmasın. Hem bu ürünleri bilecek hem doktor olacak. Mutlaka hastalar benimle irtibat kurabilirler. Elimden gelen yardımı yapacağım. Bilgi yardımını, yönlendirme yapacağım inşallah. Yapabildiğim kadarıyla. Tabii bu esnada propolis, arı sütü de kullanmaya başladı. Bunların hepsini ama ondan sonra birer birer kesmeye başladık yan etkilerinden dolayı. Etkileşimler var falan. Geriye elimizde kullanabildiğimiz, yüksek dozda kullanabildiğimiz propolis kaldı. Yan etkiler kesildi. Bunu hocaya sordum. Okan Yıllar Hoca'ya. Bakın ben Türkiye'de bu ürünleri en iyi bilen kişiyim. Ben bile danışıyorum doktor olduğum halde. Bu tür hastalarda tekrar ediyorum. Doktor olmayan arkadaşlar uzak dursunlar. Dikkat edin, yani başlarına iş açarlar. Allah korusun hastanın katili durumuna geçebilirler vicdani anlamda. Arkadaşlar 15 tane başladık propolise. Şimdi 10 tane devam ediyoruz günde. 15 tane yaklaşık işte ilk bir ay 15 tane kullandık. 13. günde ilk kemoterapiyi aldı. 13. günde ultrasonografiye girdi. Klips takılacaktı. Yani oradaki tümör hücresinin yerini tespit etmek için. O sırada ultrasonografiye bakıldı ve inanılmaz bir şey yaşadık biz. Ben zaten dualar falan, dualar çok önemli. Dua edin, sadaka verin. Çünkü bunlar belayı musibeti önler yani.
Kötü kaderin önüne geçer Allah'ın izniyle. Ve o zaman bunları yaptık. 13. günde, daha 13. günde 15 propolis artı kemoterapik ajanlarla birlikte artı arı sütüyle birlikte tümör hücresi, tümör kitlesi 4,5 santimden 2,2 santime küçüldü. Sol koltuk altındaki lenf tutulumları tamamen kayboldu, tespit edilemez halde. Biz şoke olduk. Ben bir mucize bekliyorum dedim. Yani o dualardan dolayı, kullandığımız, yapıştığımız sebeplerden dolayı. Ve Allah-u Teala'ya şükürler olsun ki biz bunu yaşadık. O zaman acayip bir ümit belirdi bende. Yani devam ettik. Tabii o yan etkilerden sonra dozu 10'a indik falan. Doz ayarlaması yaptık Okan Hoca ile. 3 doz kemoterapi alındı. Şimdi işte 4. dozu alınacak. Toplam 6 doz alınacak. 3'er hafta arayla. 3 doz kemoterapi bitti. Ultrasonografiye girdik. Yani ne kadarlık sürdü? 6 hafta, 8 hafta, 2 ay. 2 ay neticesinde arkadaşlar, 2 aylık propolis artı kemoterapik ajanlar neticesinde ben kesinlikle beklemiyordum. Dedim ki oradaki onkolog arkadaşlar yani 1 santime inerse süper olur, ameliyat edilebilir hale gelir diyordu. Yani en iyi beklenti oydu, 1 santim. MR yapıldı ve arkasından ultrasonografi yapılacak. Bekliyoruz hastayla beraber. Oradaki doktor arkadaş hanımefendi geldi, şeye bakmış MR'a. Geldi böyle çok da sert birisi ama yüzü gülüyor. 0 0 dedi. 0 ne demek dedim. Hiç tutulum yok dedi. Hiç tutulum yok. 0 dedi. Ultrasonografi dedim, yapmaya gerek yok dedim. Ne olur yapalım dedim. Ultrasonografi yaptık ve arkadaşlar bir tane bile hücre tutulumu yok. Kitle tamamen yok olmuş. 2 ayda. Onu da size gösterebilir miyim bilmiyorum. Buradan göstereyim. Bir dakika. Yani şöyle bütün hale getireyim. Şöyle göstereyim. Sol meme karsinom tanılı 3. kür tedavi tamamlanan hastaya yapılan kontrol. Burasını kestim hastanın ismi falan gözükmesine çünkü istemiyor gözükmesini. Hastaya yapılan kontrol ultrasonografisinde tedavi öncesi 4,5 çarpı 1,5 santimetre boyutlarında olan kitle, lezyon güncel incelemede mevcut değildir. Tam yanıt. Yani herkes ağladı yani öyle söyleyeyim bunu görünce. Şükürler olsun, Allah-u Teala şükürler olsun. Şimdi tabii bu 3 kür daha terapiden sonra yani tedaviden sonra şeye bakılacak. Tüm PET yapılacak, sternuma da bakılacak. Dua edin. Tamamen şifa bulsun inşallah. O sternumdaki o kanser hücreleri de yok olmuştur inşallah. Evet, bunları anlattım. Tabii bu süreci de anlatacağım biraz size. Bu süreçte birçok arkadaşla irtibat kurduk. Sağ olsunlar, ellerinden geleni yaptılar. Doktor Timuçin, Doktor Oğuzhan Okan Yıllar Hoca. Tabii Timuçin'e dedim ki bu arı zehri hadisesini yapabilir miyiz? Abi dedi yani burada etkili olmaz onun çünkü ciltten yapıyoruz dedi. Ama sonrasında tamamen yok olursa sternuma yapılabilir dedi. Tabii bir doktorla daha konuştuk. Bu da bu şeylerle çok nasıl söyleyeyim ilgiliymiş işte, çok meşhur bir doktor.
O da dedi ki artık bir yola girmişsiniz dedi. Yani onun anlattığı şeyler mantıklı gibi gözüküyor ama tıpta yeri olmayan şeyler. Onunla şey yapamadık. Başka bir doktor ortaya çıktı. Onda da bir şey olmadı. Timuçin'le, Doktor Timuçin'le konuştuğumuzda ondan tabii bütün bilgileri aldık. Bazı bilgileri, önemli bilgileri. Mesela önemli bir bilgi hipertermi uygulandığıyla alakalıydı. Prostat karsinomda da uygulanıyor bu. Ama burada çok da bir yeri yoktu. Başka bir yöntem, İTÜ'de bir doçent dendritik hücrelerin tümör spesifik T hücrelerini açığa çıkarmalarıyla ilgili çalışması varmış. Dendritik hücreler o savaş hücreleri uyarıyor ve bunlar uyuyorlar vücutta. Bunları alıyor, kanserli hücreyi alıyor. Bunları alıyor ve bunları in vitro ortamda, yani laboratuvar ortamında karşılaştırıyor ve o dendritik hücreleri uyandırmaya çabalıyor ve uyandırdığı şekilde işte vücuda veriyor ve bu aylar sürüyor ve bu noktada da gider ne kadar diye sordum Timuçin'e. Abi dedi, bir ev parası dedi. Bunlar konuşuldu. Yine başka bir şey konuşuldu. O da bu kanser hücreleri şekere duyarlı biliyorsunuz. Şekerle besleniyorlar. İşte kemoterapik ajanları şekerle birleştirip kanser hücrelerine veriyorlar. O şekeri kaparken işte kemoterapik ajan da kapıyor falan. Daha etkili olması sağlanıyor. Bunu da işte yine bir hastanede bir profesör uyguluyormuş. Bugün beni 4. evre bir kanser hastası aradı. Yakını aradı. Anlattım mesela. Burada anlattığım şeyleri ona çok kısa anlattım. Başımıza gelenleri dedim ki bak propolis, çünkü onun şeyiyle kanser türü de uygundu. Şunları şunları kullan dedim. Şu dozlarda kullan dedim. Ve dedim bak şu kadar paran gidecek. Sen dedim bu propolis, bu ürünleri toplamda kullansan bir yıl boyunca, 12 ay boyunca en yüksek dozda ayda düşünün 7,5 kutu gidiyor, sonra 5 kutu gidiyor. Toplam gidecek param $1600 dedim. Bir sene boyunca tüm harcayacağım para. Zaten bu tür hastalar bize ulaştığı zaman biz onlara bizim kullandığımız işte propolisi öyle sıvı propolis falan filan kullanmayın. Öyle yok alkolde çözülmüş, yok suda çözülmüş. Gerçek propolisten bahsediyorum. Benim kullandığım propolis 169 ülkede denetlenmiş. Koloni ürünleri pazarının %60'ını elinde tutan firmanın propolisi. Amerika'da üretiliyor. Yani ıcın ıcını biliyorum. O yüzden en iyisi. Şimdi bu tür şeylerde de şakaya gelecek bir şey değil. Hatta o kadar iyi ki sahtelerini satıyorlar. Hepsi burada.com'da falan. Oralardan da almayın. Evet, velhasıl hastaya bunu dedim. Bak dedim. Ne yap yap bunu normal tıp. Çünkü kadın da artık kemoterapi uygulaya uygulaya hiçbir ajana cevap vermiyor. 4. evre her yere yayılmış. Son ajanı uyguluyorlar. Cevap verecek mi vermeyecek mi? Dedim bunları devreye sok. Şifa Allah'tan. Ama ne kaybedersin? Kaybedecek bir şey yok. Yan etkisi de yok bunların. Bunları kullan dedim. Allah'tan yanında kızıymış herhalde. Kızı dinledi. Kadın şüpheci, bir düşüneyim de sonra neyin düşünüyorsun dedim abla. Yani yapacağım bir şey kalmamış ki yani. Ve bu tıbbi çalışmalar olan bir ürün. Ve dedim ben dedim satıcı falan değilim. Sana dedim bizim aldığımız fiyattan nasıl aldıysak o şekilde almanı sağlayacağım seni dedim. Ve kızı dinlemiş, almışlar işte. O arkadaşlara söyledik indirimli aldırt diye.
Düşünün yani. Çöpe atma ihtimali olan şeye 20 bin lira, 22 bin lira hasta veriyor. Ama gerçek kullanması gereken şeye parayı bulamam diyor. Bulsun yani, ne yapıyor? Bulsun artık, birisi yardım etsin, o yapsın, bu yapsın. Hayatlarına soksunlar. En azından %30 indirime çıkartacağı o işte 500 dolarlık ürünü aldığı zaman %30 indirime çıkıyor. %5 indirimde. Sonra çok daha ucuza alıyor orijinal ürünü. O şekilde alsınlar. Evet, benim kanserle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir kere fazla uzatmayacağım. Çünkü bu yayına başlarken niyetimi halis tutmaya çabaladım. Bir kişiye bile belki acısını durdurursak ona, ailesine, yakınlarına faydamız olur. Dua eder bize. Benim tek bir isteğim var bu hastalardan. Beni arayabilirsiniz. Halinizden anlarım. Elimden gelen yönlendirmeyi de yaparım. İki isteğim var. Bir, bana dua edeceksiniz. İkinci isteğim ise fayda gördüğünüz takdirde bu bilgiyi yayacaksınız. Birlikte insanlara faydamız olsun. Çünkü Türkiye'deki doktorlar, yani benim meslektaşlarım, bu tür ürünleri biz bilmiyoruz. Yani besin tamamlayıcılarıyla ilgili bilgimiz yok. Çünkü Türkiye'deki tıp fakültelerinde besin tamamlayıcılarıyla ilgili ders verilmiyor. Ben GATA mezunuyum, bana okutulmadı. Kızım Bezmialem Tıp Fakültesi mezunu, ona da okutulmadı. Çapa'da da okutulmuyor. Cerrahpaşa'da da okutulmuyor. Hacettepe'de de okutulmuyor. Yani Türkiye'deki doktor, dünyadaki bütün doktorlar bunları biliyorlar. Türkiye'deki doktorlar bunları bilmiyorlar. O yüzden bir doktora ben balık yağı kullanayım mı, arı sütü alayım mı, propolis kullanayım mı diye sorarsanız muhtemelen bırak bu saçmalıkları, sen doğru beslenmene bak cümlesini duyacaksınız. Peki niye bu kadar şiddetli tepki veriyor bizimkiler? Çünkü arkadaşlar haksız falan değiller. Sakın doktorlara böyle düşmanlık falan beslemeyin. Haklılar. Neden haklılar? Bir, zaten böyle bir eğitim almamışlar ama ikinci bir şey var haklı olmalarının nedeni. Türkiye'de şu anda bu tür ürünleri ticari maksatla kullanan, istismar eden ve her derde deva mucizeymiş gibi insanlara pazarlayan, bizim şarlatan dediğimiz insanlar var. Bunlardan dolayı artık yaka silkmiş vaziyetteler. Şöyle düşünün, ben bazı gruplara giriyorum, doktor olarak faydam olsun diye. Şimdi bunlar tıbba karşılar, bilime karşılar. Halbuki bilim dinin içindedir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilaç kullanmadı mı? İlaç kullanmak sünnettir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet. Bunları bir tarafa bırakın. Augmentin, Duosit bunları kullanıyorsun. Gidip alıyorsun, antibiyotik kullanıyorsun, ilaç kullanıyorsun. Bir kere inançlı birisinin, Müslüman birisinin biraz şüpheci olması lazım. Kendisinden çok emin olmaması lazım. Biz bile imanımızı devamlı sorguluyoruz yani. Ashab-ı Kiram Efendilerimizi sorguluyorlarmış yani. İmanlarını sorguluyorlarmış. Gelin yeniden iman edelim diyorlarmış. Şimdi Müslümanın sorgulaması lazım. Kendi halini, düşüncelerini, acaba hata yapabilir miyim demesi lazım. Bunlar o kadar kendilerinden eminler ki cahil cesurdur yani. Bunlara hiçbir şey anlatamıyorsunuz. Siz dinlemiyor ve kaba sabalar. İslamiyet'in inceliği de yok bunlarda. Bilim dinin içindedir. Tıp da dinin içindedir. Din hepsini kapsar. İlim Çin'de de olsa gidip alınız buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanın yetiğidir. Bulduğu yerde alsın buyuruyor. Bunlar hep hadis-i şerif. Şimdi sen bilimi nasıl dışlıyorsun? Tıbbı nasıl dışlıyorsun?
Evet, kanser hastalarına buradan sesleniyorum. Morallerini bozmasınlar. Bu işte en önemli şey moral. Moralinizi yüksek tutun. Allah-u Teala'dan ümidinizi kesmeyin. Her şeyi yaratan O. Mutlak kaderdeyse, mutlak kaderse zaten hiçbir şey değişmez. Ama değişme ihtimali varsa sebeplere yapışın ve bunları kullanın. Benim hastamda kullandığım şeyleri siz de kullanın. İnşallah siz de bir mucize yaşarsınız. Bakın bir hasta geldi bana. Yine kanser hastası. Ama söylediklerinden ben kanser olduğunu anladım. Maddi durumda iyi. Hiç böyle bir şey de aklının ucuna gelmiyormuş. Böyle koşturup duruyor. Bir seyahat firmasının da sahibi. Yani uluslararası şey yapan hanımefendi. Çok kıymetli birisi. Durumunu anlattı ve doktora gitmeyi düşünmüyordu, biliyor musunuz? Deli misiniz dedim ya. Kemoterapi yaptırayım mı dedi yani eğer kanserse. Yaptır dedim tabii yani. Şimdi Allah'tan doğru yönlendirdik. İnşallah devam eder. Ben dedi anlattım bu size anlattığım şeyleri kısaca. Propolis de aldım mesela, o ürünü aldırttım. Ona %30 indirime girmesini sağladım. İnşallah bize dua edecek yani.
Alo.
Ha, Fatma Hanım merhaba.
Merhaba, gördünüz mü raporu Serdar Hocam?
Ha, neyi gördün mü?
Raporu.
Bir dakika görmedim, bakayım.
Hemen bakın. Lenflerden hepsinden temizlenmiş. Midenin alt kısmında biraz kalmış hocam.
Hay maşallah ya.
Allah'ın hikmeti.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi?
Propolis kullanıyorsunuz. Ben dedim ya size.
Evet, bitirdim onların hepsini. Gelecektim size şimdi. Şimdi gelip yeniden alacağım.
Tamam tamam. Gelmenize gerek yok. Telefonla da aldırırım ben size.
Ama hocam müjde değil mi Allah'ın hikmeti?
<laughs> Müjde.
Bayağı doktorlar da şaşırmıştı. Böyle geldiler böyle. Doktorun ilk defa yüzünü güler gördüm. Hiç gülmüyordu bana.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Amerikan hastanesi ya, değişikler.
Elhamdülillah.
Böyle biraz yukarıdan yukarıdan gidiyorlar.
Evet.
Ama şey böyle geldi gösterdi filmi. Bak dedi bütün miden simsiyahtı dedi.
Evet.
Hani ama şimdi dedi bak altta bir kısım kaldı dedi.
Evet. Evet.
O kadar hani bir de hani başka yerlerde de küçük küçük bir şeyler hani tutulumlar diyordu. Onlar da yok oldu. Hani inşallah Allah'ın hikmeti yani.
Süper ya, süper.
Ben de size gönderdim.
Sonucu okuyorum chat'i.
Çünkü
Evet. Evet. Hepsi çok iyi çıkmış. Süper ya. Allah nazarlardan saklasın.
evet çok küçük bir şey kalmış.
Çok şükür.
İşte yani böyle bir şey. Çok çalışmak lazım bence.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim Fatma Hanım.
Hı.
Bunun sevinci hiçbir şey değişilmez.
Evet hocam, yani hani ben böyle bir şey hiç beklemiyordum.
Evet.
Hani korkuyordum. Siz söylediniz tabii, insan ama yaşamayınca hissedemiyor.
Evet. Aynen, aynen.
Hani ama Allah'ın büyük bir hikmeti. Allah hayırlı ömürler versin diyorum hani.
Elhamdülillah. Amin, amin. Bütün kanser hastalarına Allah-u Teala şifa yaratsın inşallah.
Hayırlı ömürler versin. Amin, amin, amin.
İnşallah.
Hani o büyük korkuyu da yaşadım biliyorsunuz, size gelmiştim.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Yani biraz insan hiçbir şey böyle, hatta gitmemiştim ben 2 ay doktor, bak Nisan, Mayıs, Haziran.
Biliyorum canım bey, siz benim yanıma gelmeseydiniz yani kim vurduya gidecektiniz resmen.
Ay evet, evet siz dediniz öyle şey yok, gideceksin doktora dediniz.
Tabii canım.
Tabii.
Öyle dediniz. Evet, hatırladım hocam.
Tabii.
Evet, evet, evet. Allah yardım etti.
Ben sizden bir şey rica edeceğim. İzin verirseniz bu konuşma benim telefonumda kaydediliyor ya. Bu konuşmayı atabilir miyiz? Sizin soyadınızı falan bilmiyorlar, sizi tanımıyorlar. Ama en azından bu yani çünkü habire de sorup duruyorlar. Hocam işte sonuç alıyor musunuz? Alıyoruz ama ben kimseye de anlatmıyorum. Çünkü bu kanserli hastalara yardımcı olmada ben parasal anlamda bakmıyorum.
Ama şöyle yapayım tabii ki. Ama ben ne söylediğimi bilmiyorum. Başka bir şey söylediysek olmaz.
Yok yok, yanlış bir şey yok. Sadece şaşırdığınızı, işte o kitlelerin yok olduğunu falan söylediniz.
Evet, evet, evet.
Raporu attığınızı söylediniz.
Hani
Özel bir şey konuşmadık.
tamam. Tamam tabii yayınlayın, onlara da inşallah yararlı olsun inşallah.
Tamam. Tamam. Allah razı olsun.
İnşallah. Oldu. O zaman ben sizi arayınca siz bana gönderecek misiniz?
Oldu. Tabii tabii hallederiz onu. İndirimli olarak yine aldırtacağım ben size.
Tamam oldu.
Zaten farkındaysanız size %30 indirime çıkartmıştım.
Tamam oldu o zaman.
Bütün hastalarda aynı şeyi yapıyorum ben. Personel gibi gösteriyorum.
Tamamdır.
Yani ve en indirimli almalarını sağlıyorum.
Hı hı.
Tamam.
Tamam inşallah.
Tamam. Şimdi onun için insanlara bu yanlış bilgileri yayıyorlar. Yanlış bilgilerden uzak durun. İyi niyetli insanlardan bilgi almaya çalışın ve bu doğru bilgileri de yayalım birlikte. Hayat önem taşıdığı için değindim. Dedim yani anlatayım mı anlatmayayım mı? O yüzden konuyu anlattım. İnşallah birçok insana faydamız olur da. Bir de beğenirseniz beğenmeyen arkadaşlar yayın yukarıya yükselsin ki insanlar izlesinler. Teşekkür ederim. Hocam kitleler için başarı sağlayan bu yöntem vücudumuzun birçok organında olabilen polipler için başarılı olur mu? Olabilir. Neden olabilir? Bakın bana polikistik over hastası bir 27 yaşlarında genç bir hanımefendi geldi sunuma. Ben ona şunları şunları yüksek dozda kullandım. Dediklerimi yaptı. 2 ay sonra geldi. Ben tabii hatırlamıyorum. Hocam size teşekkür etmek için geldi dedi. Rahmi alınacaktı. Polikistik overdi. Ve işte 2 ay sonra alacağız demişler. Benim sunumdan sonra ben bunları deneyeceğim hocam dedi. Ben size inandım dedi. Denemek istiyorum dedi. Peki dedim. Ümit falan vermedim ama ben olsaydım kullanırdım dedim. O hanımefendi bütün kitlelerden kurtulmuş. Teşekkür etmeye gelmiş. Çok büyük bir mutluluk. Neticede polip de kitle, kist de kitle, bunların hepsi kitle. Denemekte fayda var. Yani en azından 2 ay deneyin. Niye? 2 ay yüksek dozda deneyin. Ama benimle irtibatta olun. Yani bu ürünleri bilen bir doktorla irtibatta. O kitleler illaki kanser olması şart değil. Bütün kitleler antitümöral diyoruz biz zaten bunlara. Kitle engelleyici. Ailesinde kanser hikayesi olan kişiler önleyici tedbir anlamında ne yapabilir? Düzenli check-up yaptırmalı mı? Hangi ürünleri kullanmalı? Tabii check-up önemli ama böyle panik atak oluşturacak şekilde böyle pimpirik, evhamlı bir hayat yaşamak da doğru değil. Ama düzenli check-up önemli. Senede bir vajinal simir kadınlarda yani birçok şey yapılıyor. Erkeklerde zaten bir kere 90 yaşına varan her erkekte kanser, prostat kanseri %90'larda gözüküyor. Yani. Neredeyse %100'e yaklaşacak yani.
Çünkü devamlı mutasyon var vücutta. Devamlı kötüye gidiş var yani. Şimdi bu tür ürünleri, antioksidan ürünlerin kullanılması nedeni de bu zaten yani. İşte balık yağıymış, propolismiş, arı sütüymüş, gerçek olanlarından bahsediyorum. Piyasadakilerden değil. Bunu geciktirmek, vücuttaki mutasyonları temizlemek falan filan. Koruyuculuk bu. Genetik altyapı önemli. Genetik altyapı da var tabii hastalıklarda. Yani siz hepsini engelleyemezsiniz. Ama çevresel faktörleri değiştirebilirsiniz. Beslenmeyi değiştirebilirsiniz. Besin tamamlayıcıları kullanabilirsiniz. Hocam çok yakın bir arkadaşım göğüs kanseri teşhisi kondu. Buraya davet ettim. İnşallah dinliyordur. İnşallah. İnşallah Ayşe Hanım. Şimdi dinlemezse sonra dinler. Yayında kalacak zaten. Allah-u Teala bütün hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda nasip etsin. Bizim hastamıza da dua edin. Bütün hastalarımıza dua edelim. Çünkü dua çok önemli. Dua birçok şeyi değiştirebiliyor. Her şeyi yaratan Allah-u Teala dilerse hastalara şifa yaratır. Hastalığı da yaratan o, şifayı da yaratan o. Teşekkür ederim. Hayırlı geceler diliyorum. Kanser hastalarının morallerini bozmasınlar. Allah var, gam yok. İnşallah hepsi şifa olur. Hepsi şifa bulur, iyileşirler. Beni aramaktan da çekinmeyin arkadaşlar. Arayabilirsiniz. Eğer açmazsam, yani açamazsam çünkü yoğun oluyorum. Şimdi mesela bir sürü kişi aradı. Mesaj atın bana. Mesaj atın, hocam şu konuyla ilgili aradım. Ben şuyum. Size şöyle ulaştım. Bakın üç şey. Şu konuyla ilgili aradım. Ben şu kimseyim. Size işte şu sebep, yani şu kişi vasıtasıyla ulaştım. Şuradan ulaştım. İşte YouTube'da seyrettim falan. Size ulaşamadım. Beni arar mısınız deyin. Ben mutlaka sizi ararım.